YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçeden topladığım acurlarla nefis bir turşu tarifi hazırladım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada bahçeden topladığım taze acurlar var. Hatay'da acura hıtda diyorlar. Birçok yerde ismi yöre yöre değişiyor. Tazecik bahçeden topladığım acurları bol suyla yıkadım. Uç kısımlarını kestikten sonra şişeye sığacak şekilde küçük parçalara bölüyorum. Dilerseniz bu yöntemle e, salatalık turşusu da kurabilirsiniz ya da herhangi bir sebzeyle de aynı yöntemle turşularınızı hazırlayabilirsiniz. Yıllardır yapmış olduğum yöntemdir. Turşularımı ben bu şekilde hazırlıyorum. Ve bütün hıttalar bitene kadar aynı işlemi uyguladım. Bahçeden topladığım taze e, limonları da kullanıyorum. Siz dilerseniz limon kullanmayabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlıdır. E, acurları dikey olacak şekilde şişeye bir güzel diziyorum. Daha sonra üzerine sarımsakları ekliyorum. üç dört diş eklemeniz yeterli olacaktır. Ve üç dilim de e, limon dilimi ekliyorum. Daha önce de belirttiğim gibi isteğe bağlıdır. Çok fazla limon e, eklemeyin. Turşunuzda acılık olabilir. bir iki dilim eklemeniz yeterli olacaktır. Birer kilogramlık şişelere hazırlıyorum turşuları. Bu şekilde çok daha taze kalacaktır. Bittikçe açın. beş kilogramlık şişelere de hazırlayabilirsiniz ama bu şekilde hazırladığınızda turşunuzun suyu daha berrak olacaktır ve turşunuz daha kütür kütür olacaktır. Ve üzerine bir çay bardağı sirke ilave ediyorum. Elma sirkesi kullandım. Siz dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Eğer midenizde bir sorun varsa elma sirkesi kullanmanızı tavsiye ederim. Hiçbir şekilde mideye dokunmuyor. Ve üzerine yarım çay kaşığı kadar limon tuzu ekliyorum. Limon kullandığım için limon tuzu miktarını biraz az tuttum. Eğer limon kullanmazsanız bir çay bardağı limon tuzu eklemeniz yeterli olacaktır. Ve şişelerin üzerine bir buçuk yemek kaşığı e, salamura turşuluk tuz ekliyorum. Sofralık tuz kesinlikle kullanmayın, olmaz. E, salamura turşuluk tuz ekleyin. Ve son olarak suyunu ekliyorum. Hazır su kullanıyorum. Siz dilerseniz e, kaynamış soğumuş su da kullanabilirsiniz. Çeşme suyu kullanmayın, biraz risklidir. E, turşunuz olmayabilir. Hazır su ya da kaynamış soğumuş su kullanın.
Ve son olarak da üzerine bahçeden topladığım taze naneleri ekliyorum. Bu turşumuzda nefis bir aroma katacaktır. Ve kavanozların kapaklarını hiç kullanılmamış sıfır kapak ile kapatıyorum. Ve bir hafta boyunca ışık görmeyen yerde turşuları beklettim. Gördüğünüz gibi rengi limon sarısı. Şimdi sizlerle birlikte turşumun kıvamına bakmak istiyorum. Burada bir tane de üç kilogramlık var. Onu da daha sonra bahçeden topladığım hıttalarla tekrardan hazırladım. Bunu onlardan üç gün sonra kurduğum için daha tam olmadı, oluşmadı. Ama diğer olan küçük kavanozları sizler için göstereceğim. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun bu kısmına kadar beni izlediyseniz sizlerden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir tarifim hakkında bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kapağını daha önce bir iki hareketlerle gevşetmiştim. Şu an kolaylıkla açtım. Gördüğünüz gibi suyu gayet berrak. Ben genelde turşularımı küçük şişelerde hazırlıyorum ve dolapta olduktan sonra e, dolapta saklıyorum. Bu şekilde daha kütür kütür, daha güzel ve daha uzun ömürlü oluyor. Rengi e, çok güzel olmuş. Buradan keşke sizlere kokusunu gönderebilsem. Mis gibi turşu koktu. Daha önce de belirttiğim gibi limon kabuklarını kesinlikle fazla kullanmayın. Bir ya da iki dilim kullanmanız yeterli olacaktır. Daha fazla kullanırsanız e, turşunun tadında acılık olabilir. Elimle bölmeme rağmen e, çıtırtısını oradan anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Sizler de bu yöntemle isterseniz salatalık turşusu, biber turşusu kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Şu an tam kış hazırlıklarının başladığı mevsim. İlerleyen zamanlarda da farklı turşu tariflerim olacak.
Bana güvenerek bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Eminim güzel sonuç alacaksınız. Sizler bu güzel tarifimin kıvamına, dokusuna bakarken ben de sizlere veda edeyim. Tarifimi, videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.